Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün modelin çiçek birleştirme kısmını anlatacağım. Bir zincir çekiyorum. Başlamak için modelimi alıyorum. En köşeye, şu tepeye batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Çiçeğimi alıyorum. Şu iki yaprağın arasındaki boşluğa batıp kapatıyorum. Zincirimi sık iğne yaparak dolduruyorum. Aşağı doğru sık iğne ile iniyorum. Evet, doldurdum. Şu baştaki yuvaya batıp sabitliyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şu aşağıdaki köşeye batıp çiçeğimin ucundaki yuvayı da alarak hepsini birlikte çekip kapatıyorum. Şu şekilde. Şimdi yine yedi zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Aşağıdaki köşeye batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. İki yaprağın arasındaki boşluğa batıyorum. Kapatıyorum. Aşağı doğru yine sık iğne ile doldurarak iniyorum. Doldurdum. Baştaki yuvaya batıp kapatarak sabitliyorum. Şimdi yine yedi zincir çekip üç, dört, beş, altı, yedi bir aşağıdaki köşeye batıyorum. Kapatıyorum. sekiz zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu iki yaprağın arasındaki battığım aynı yuvaya yeniden batarak kapatıyorum. Dönüyorum. Yine sık iğne ile aşağı doğru iniyorum. Doldurdum. Baştaki yuvaya batıp kapatarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şu ara kısma geldik. Burada yedi sıra var. bir, iki, üç, dördüncüye batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şuradaki köşeye batıp kapatıyorum. Şu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu köşe boş kalıyor. Yanındaki şu iki yaprağın arasındaki yine boşluğa batıp kapatıyorum. Dönüyorum. Aynı bu taraftaki gibi sık iğne dolduruyorum. Pardon, burası sekiz, sekiz zincir olacak, yanındaki altı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Şu kısa olan yer altı, şurası sekiz. Şimdi aynı işlemi bu tarafa uygulayacağız. sekiz zincir çektim. Şu tepesi değil, iki yaprağın arasındaki şu kısma batıp kapatıyorum. Sık iğne ile aşağı doğru iniyorum.
Sık iğnelerim bitti. Baştaki yuvaya batıp kapatıyorum. Burası sekizdi. Şimdi altı zen-, yedi zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Diğer köşeye batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bu yaptığım sık iğnenin aynı yuvasına batıp kapatıp yine sık iğne ile aşağı doğru inerek geliyorum. Şöyle. Şimdi yedi zincir, iki, üç, dört, beş, altı, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Köşeye batıyorum. Çiçeğimin en köşesindeki ucundaki yuvaya batıp hepsini birlikte çekip kapatıp birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. En köşeye batıp kapatıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Şu araya, iki yaprağın arasındaki araya batıp kapatıp sık iğne ile aşağı doğru iniyorum. Sabitliyorum. Şöyle birleştirdim. Şimdi üç zincir çekiyorum. bir, bir, iki, bir, iki, üç. Şu tepenin ortasına batıp kapatıp bir, iki, üç zincir daha çekip köşeye batıp kapatıp buradan Aynı şu işlemi uyguladığım gibi buradan aynı şekilde yaparak diğer çiçeklerimi de birleştirerek devam ediyorum. Birleştirmemiz bu şekilde. Şöyle.